Yani bilmiyorum balık çok zorlar. Bak abi bak. Oo.
Kepçe yok değil mi?
Vallahi abi. Ben bir sudan çıktı gördüm de şöyle.
Abi bak hele.
Abi ben şu tarafa sokacağım da.
Sen bana oltayı ver.
Dur. Dur bir dakika. Ben gidemem.
Şuraya geçek.
Ben hiç suda müdahale edemem ben.
Şuraya çıkak diyorum.
Ben işte şu tarafa çekeceğim, sen alacaksın. Balık iyi zorlanıyor ya.
Hep saç kavurmada geliyor Hamdi ya.
Kardeş kıyıya geldim havayı bozuyor lan balık.
Abi sarıyor musun yoksa biraz misine hafif sık.
Abi tutacağım da bak şimdi zorla diyor.
Hafif hafif çok az.
Bak şimdi zorla diyor, bu sefer de kangıttırıyor bak.
Tamam.
İleri doğru gidiyor yani.
Dur bak ne de Bayram abi.
Bak gördün mü?
Aç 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 aç. Oo.
Bak ne bıraktırdık sen kamışa buraya gel.
Dur abi şu bir daha gelmedi balık zaten.
Dur balığı oraya.
Kıyıya gelmedi hacı, ileride balık.
Gelmedi mi daha?
Çekiyorum balık.
Yok.
Balık gidiyor kardeş, alıyor gidiyor. Bak balığın canını acık ağırlığına yüklen. Aha bak bak.
Yok fazla kaldırma, fazla kaldırma, fazla kaldırma, çırpar. Sen yavaş yavaş sar, yavaş yavaş sar.
Alabalık ne? Kazan mazan olma ihtimali yok.
Çıktı lan kocaman. Ebatını sana göremedim de iyi yani bak.
Abi şu önüne de dikkat et. Heyecan aşağı kendin kal.
Yok ben şu tarafa götüreceğim de.
Sen bana dur. Ben şu tarafa geçeceğim.
Dur.
Sen dur.
Telefon bana.
Ya alayım sana vereyim yine sen çek.
Abi bir dakika dur bir dakika. Gözünü seveyim niye şey? Bak.
Yok sen tamam hayvanı durma ha.
Bak.
Görüyorum tamam gördüm hayvanı. Tamam da iyi güzel.
Güzel güzel. Ben de gördüm.
Tamam dikkat etme abi yorulsun.
Ben zaten şey yapmıyorum.
Yoksa ama geçerse ben şuraya çıkmayacağım ama. Eğer geçer. Ha gel abi. Yavaş. Elle mele biraz daha gel. Gelecek yani biraz. Boş bırakma kamış. Öyle birden boşta indirme kamışı. Ha.
Bitti o, yoruldu ya.
Abi geç biraz önce kaldı bir tane şu kayıya taktım.
Ben de ondan korkuyorum.
Kaldırma öyle, kaldırma öyle.
Atmaya çalışıyor yani. Da taşa zorladı ya.
Tamam sen aman abi. Abi sen bana bir tane ver.
Abi geldi geldi. Bak getir.
Yok yok kaldırma balığı, kaldırma öyle.
Tamam.
Çırpar çırpar dur.
Ya.
Abi sen
Abi.
al. Dur.
Dur gel sen gel gel.
Şuraya Bayram abi şuraya.
Gel gel gel.
Abi o ağzının kenarında koydu.
Gel gel sen gelsene şuraya. Arkamdan gel.
Getir baba getir.
Dur. Bir dakika ben suya gireyim.
Çok yoruldu zaten abi. Sadece kapıya basmam gerek.
Şu tarafa çek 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 çek.
O.
Gördün mü?
Bak hele bak.
Şşş, nerede takılmış bak.
Somon, somon.
Tamam abi.
Bak bir
Kaldır. Bak sonun acıdak şöyle bir.
Güzel güzel.
Evet. Kavurmaya devam arkadaşlar. Dur dur dur.
Bombayı patlatırım. <laughs>
Dur.
En üstteki var ya.
Ha, dur mu diyeceğiz?
Ha, durdu.
Gördün mü bak yavrum ama nasıl cızırda diyor lan.
Bakayım.